Merhaba arkadaşlar. Multiplayer Hexxit oynuyoruz. Survival ve sonunda yapmayı başardık. Hexxit server kurduk. Ben Orhun.
Ben Barış. Başlıyoruz beyler.
Ve çok iyi. Süperiz.
O ada o oduna giriş.
Aslında önce Barış yapmaya çalıştı ama ne yazık ki başaramadı.
Abi önümden geçince odunu kıramıyorum. Aa, lag'a bak.
Bende lag yok. Ben alıyorum hepsini. Acayip beleş kitap var. Oyuna başladığım zaman da beleş kitap var ve bize ne yapmamız gerektiğini gösteriyor. Burada modun adını da söyleyeyim. Tinker's Construct mod.
Ben şey yapıyorum. Ben crafting yaptım.
Evet, Timber mod var. Ti- Timber. Tamam o zaman. Crafting nerede?
Koydum.
Nerede? Heh.
Koydum orada.
Biraz şey kasmasa iyi de. Kasıyor işte.
Odun yine sana geldi.
Oo, odun bana geldi. Belalık. Her neyse. Bak şimdi.
Bekle.
Abin tüm her şeyi kırıyor. Yeah, fucking three K thirds. Her nasıl söyleniyorsa artık. Ve gerçekten de eğleneceğiz bugün. Bugün eğleneceğiz. Yeah. Hmm. Bir tane daha kıralım.
İki tane
Ben bir ben bir kere kocaman bir kocaman bir ağaç görmüştüm. Yaptım bir tane tahta kazma.
kazma.
Tahta balta, her neyse. Bir vurdum ağacın altına bu Hexxit modundayken. Ağacın hepsi düştü, balta da kırıldı.
Biliyorum.
Acaba kaç kaç tane blok gidiyorsa o kadar da balta kırılıyor.
Evet. Oo, bayağı büyük.
Diamond baltam bu şekilde gitti.
Adam o kadar bol bolluktaki Diamond'dan balta.
Aslında Skyblock'un bölümü gelecekti. Zaten şu anda ben bunu söylediğimde gelmiş olur ama işte gelecekti. Ee, bunu yapmak için bıraktık. Neredesin?
Buradayım.
Senin kasıyor mu hiç? Merakımdan sor.
<coughs> Kasıyor biraz.
Abi ya benimki hiç kasmıyor. Bu yüzden videoyu ben çekiyorum.
Sende kaç tane odun oldu?
otuz üç.
on dokuz. Çünkü yarısı sana, yarısı sana geldi.
Yeah. Ve
Hızlı koşma, C T R L değil ya. Alışmışım ben ona.
evet, o bir nokta altı nokta pardon bir nokta yedi nokta ikide gelen bir yenilikti.
<coughs> Hayır, bir nokta yedi nokta iki.
Ve şu anda Hexxit, Hexxit'in tüm modları sadece bir nokta beş nokta ikide olduğu için bir nokta beş nokta ikide oynuyoruz. Ve, ve merak ediyorsanız premium değil. <laughs> Premium. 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 Öyle bir şey işte.
Söylemeseydin iyiydi ya.
Abi daha önceki videolarda da söyledik, bilmeye hakları var.
Zaten biliyorlar işte, niye söylüyorsun?
Hayır, orada Minecraft'ı biliyorlardı. Burada Hexxit'te söyleyelim.
Büyük bir ağacı devirdim.
Benim balta kırıldı, kırılacak.
Ben iki tane yaptım.
Oo, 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 skis, skeleton. Ağacın arkasından bize bakar. Şimdi bir vuracağım. Lan o bana vurdu.
Bal, bal, baltayla öldürürsün.
Ben ona vur. O değil de tahta balta. Lan arkamdan dolaştı. Skeleton akıllıymış lan. Oh be, skeleton'ı öldürdüm. Baltam da kırıldı. İki tane de okum var. Yeah.
Al sana balta atayım.
Bakın.
Bir tane bir tane daha yapmıştım fazladan.
Bir tane e, bu.
Gel. Al.
Sanırım bu kayısı gibi bir şey yeniyor. Ve tadı da çok güzel. Abi bu ne ya? Bir vuruşluk şeyi kalmış. Madem öyle çok büyük bir ağacı devireyim de akıllılık yapayım.
Bak bak.
Abi <laughs> git buradan lan.
<laughs>
Kendini bir şey mi zannettin? Hmm, düşündüğüm gibi. Çok az kaldığı için hepsini kırmadı. Hatta hiçbirini kırmadı.
Uuu, onun zengini.
Şimdi
Sende kaç tane planks var?
o arkasında arkasında sende iki tane balta var.
Tahta. D.
Hala var. Nereden mi biliyorum? Çünkü sırtında da bir tane balta var.
Hadi be. Abi yo.
Evet, böyle bir mod var. Ha, bir tane daha baltam var biliyoruz.
Yemin ederim yok.
Ha evet, şu anda yok. Akıllı. Tavuk öldürmece.
Bak sırtımdan çıktı bak.
Yaşasın. Ha, demek onu kullanıyordun. Ha, tamam. O değil de.
Time set yazmamız lazım.
<laughs> Neden? Hayır. Hayır.
Ağacı deviriyorum. <laughs> Önüme geçersen.
Önüme, önüne geçmeyeceğim. Şimdi hemen şey yapmazsak öleceğiz. Ve ben ölmek istemiyorum şimdilik. Aa, bir dakika, time set yaptın. Abi git buradan.
Ama, ama yapıyorlar, ben de yapayım dedim. Abi.
Abi bak, time set sıfır yazma. Hile kullanmayacağız.
Tamam hadi. Bir yer bulalım. İlk böyle tahtadan falan kılıç yapalım. Gel.
Abi ya sorun yok, benim aklımda çok havalı bir fikir var. O yüzden sen beni burada korursan sevinirim.
Stone. İyi. Şeyi de alıyorum. Tamam.
Deliğin için deliğin içinde bir ins- bir canavarın girmemesin girmeyeceğinden emin ol. Kömür de buldum hem.
Ben de düştüm.
Abi akıllısın sen. Neyse.
Kap- kapattım.
Brightness var değil mi?
Evet, brightness yüzde yüz.
Zaten redstone.
Abi ya.
<coughs> Buraya mı yapacağız odayı?
Hex. Tamam hadi şimdilik.
Bak bir şuraya şeyi koyayım. Neyse şuraları falan da kes.
Bak koy, koy.
Şuraları falan da kes. Bak bir olduğum yerleri.
Redstone'u kıramam biliyorsun değil mi? Ama, ama Redstone'un orada oluşu iyi olmuş çünkü.
Biliyorum. Evet ışık.
E, bir de bizde düzgün görünse de videoda şey görünüyor. Biraz daha ışıksız görünüyor. Genelde öyle oluyor. O yüzden videodakiler de göremiyor.
Stone Giant yapacağım ben. Pardon Stone dedim şey. Sana da yapıyorum kanka.
Gerek yok, istemez istemez.
Olsun ben yapayım, ne olur ne olmaz.
Kendine yedeğini yaparsın. O daha iyi.
Yaptım iki tane. Al kanka. Attım.
Kanka ben Stone, ben Stone Giant yapmıştım ki.
Öf.
Hadi Giant'ın yapılımını tek tek bilen kişi sen değilsin.
At. At o zaman şeyi, tahtayı.
Al sana bir tane de stone yapayım istersen. Tabii istersen.
Yap.
Abi bir tane e, kırık taş eksik. Şunu al, bir tane kırık taş topla.
Adama bak ya.
Abi ne yapayım şu anda tam e, şey dizdim. Bir tanesi eksik kaldı. Şimdi tekrar dizmekle kim uğraşacak? Hadi at.
Atıyorum. Ben genişletiyorum böyle.
Hey, bir tane tahta verirsen ben de sana bir tane taş veririm. Çünkü e, ba- e, ne olur ne olmaz bende bir tane tahta olsun. Üstüne zıpla.
Al attım.
Üstüne zıpla. Tahta değil, tahta kılıç.
Ha, koruma için kullanırsın bunu.
İşte aynen. Bir koruma için, diğeri saldırı için. Bir de ya Giant, Giant Sword'ları çok seviyorum ya. Sen sen bir de ya senin Giant Sword'ları bildiğini bilmiyordum.
Bir, bir tane meşale yap.
Adam akıllı çıktı.
Biliyorum oğlum. Bu kadar cahil değil. Şey yap, meşale yap bir tane. <coughs> Dört tane pardon.
Abi bana biraz şey versene. Hmm.
Ne? Çubuk mu?
Ee, bir tane tahta, e, bir tane cobble, cobble. Bir değil, iki. Hadi ya da bir, fark etmez.
Al attım altı tane.
Tamam.
Aldın mı?
Sağ ol. Şimdi
<coughs> Ne oldu?
yanlış yanlış şey koydum da.
Yemek var mı kanka sende?
Hiç. Bir tek raspberry vardı, onu da yedim.
Şey yap, fırın bana şey atsana. Ee, kaç tane? Bir, bir iki tane. Cobblestone. Cobblestone at bana.
Topluyorum işte atmak için. Ama kendim yapacağım.
At iki tane.
Furnace yapacağını biliyorum.
Şimdi buradan Not Enough Items bilmeyenler yoktur herhalde. Çok güzel bir mod. Yapılabilecek şeylere bakalım. Ee, tuzaklı sanırım.
Cobblestone ve tahtamız var. Bolca tahta.
Hayır hayır. Son ara yapabileceğimiz şeylerden bakıyorum. Ve Creeper Blossom.
Ha, redstone.
Bu her neyse bir bakacağım, merak ettik. Yok. O, bu sadece alınan bir şeymiş.
Marble cobblestone var.
Marble Cobblestone mu? Iron Chest falan var.
Ben kanka, kanka özür dilerim ama belki kapatabilirim.
Bir dakika, hangi tuşla nasıl yapıldığına bakılıyor, bakıyorduk? Hı? Abi ya. Videoya daha yeni başlarken kapatmayı bırak.
Özür. Abi ne yapabilirim? Elimde olan bir şey değil.
Başlamasaydık o zaman. En baştan söyledim ben sana.
Ch- chest yapıyorum ben büyük.
Aa, ben bu arkadaşı en baştan söyledim. Direkt kapatacaksan başlama diye. Bu yine de başlayacağım diye tutturdu. Of.
Büyük chest yaptım.
Bir dakika, bunu almamam gerekiyor. Nasıl geldiyse elime. Ha, nasıl yapıldığını öğrendim. Demir külçesi, demir külçesi, demir külçesi, demir bloğu yok. İstemez. O kadar da değil yani. You diamond chest'i nasıl yapacağız? Bizde o kadar diamond mı var? Ama tinler çok fazla bulunuyor. Tin chest yapabiliriz. Ya da copper chest. Copper'lar çok çabuk bulunur. Şimdi redstone'la ilgili yapılabilecek yeni şeyler çıkmış mı diye bakacağım. Bir tane redstone almamız lazım oyunu yapmak için. Iron avına çıkalım.
Demir sen çık.
Peki marble cobblestone hiçbir işe yaramıyor. Bir aralar bakmıştım, sadece şey işine yarıyor. Ee,
Stone brick.
Marble stone brick için işine yarıyor ve o da sadece bir gösteriş. Yani gösterişli midir? Nedir?
Kanka meşale getireyim mi?
Bende var. Zevkler tartışılmaz.
Ne alaka şimdi?
Hayır işte hani güzel gör güzel görünüyor demişler de Marble Stone Brick'e.
Hadi koy. Koy hadi koy.
Ben iyi görüyorum.
Ben ben de tam görünmüyor ondan.
Şimdi bayağı bir aşağı indik. kırk dört.
Kaçta oluyor?
Her yerde oluyor genelde Hexxit'te. Çünkü Hexxit kolay bulunur.
Şarkı söylemeyi bırak. Yeah. Zil çalıyor. Başkaları bakar. İşte bu havamız.
Farkımız tarzımız.
Aha, demir sonunda bulmayı başardım.
Kaç tane?
Hmm.
Şey koy.
Devam ediyor.
Şey koy.
Gelme.
Tamam.
Geleceğini bildiğim için. Tamam. Devamı olmadığı için kapattım.
Kaç tane?
yedi tane var. Bu e, ikimize de üç tane, sandığa da bir tane düşer o zaman.
Yedi. İyi. Aa, burada iki blokluk yer.
Sandığımız yok değil mi? Evet, iki blokluk yer.
Oraya koy. Olduğun yere.
Hmm. Çok saçma yaptık.
Abi başka yok mu? Şu bir de
Atla sen hemen, atla.
ben ben çekileceğim, sen oraya koy. Tamam, bir daha koyma.
Akıllıca, tamam.
Da şurayı kır.
Tamam. Tam kırayım.
<coughs>
O adamın işini biz yapıyoruz.
Oğlum ben benim tahta kazma bitti.
Ben bende taş kazma var ki. Ha şimdi onlar şey yaptık. İlk üçünü sen alabilirsin. Bir daha ben kapatabileceğim dedim de şimdiden bir on beş dakika falan olmuştur. Süper. O zaman yarım saatlik bir video yeterli olur.
Tabii canım.
Tabii ki de.
Alıyorum ben üç tane.
Zaten birini almışsın.
Evet, iki. Direkt kazma yapacağım.
Bir dakika, bir tane iron atsana. Bir şeye bakmam lazım.
Attım iki tane.
İkisini de attım ama olsun, fark etmez. Şimdi E R A, demirle yapılabilecek şeylere bakıyorum. Demir bloğu yapabiliriz. Bunu zaten biliyorum.
Demir geç.
Onu geç.
Demir yay.
Hı, tamam. Anladım. Hı.
Demir kılıç. Ben üç tane aldım.
Iron da yapılabilecek şeyler. Iron, Iron, Iron.
Bir, iki.
Iron Bow, Iron Bucket, Iron Kılıç, Iron Big Sword. A, yanlışlıkla adını Iron Big Sword yazmışlar. Bu Diamond Big Sword. Her neyse. Tamam.
Kazma yaptım, ben redstone'ları kazıyorum.
Şimdilik biz şu Asgard Giant Sword'lardan var ya, onlardan yapamayız.
Redstone'ları kazıyorum ben.
Tamam. Kas. Redstone lazım olabilir.
Olabilir değil, olacak.
Olur zaten yani. Tamam. Handle. Şimdi benim üç tane, ben üç tane demir harcayacağım. Bir de
yirmi sekiz. Bende kazma var, yapma.
hayır hayır. Ha, kazma için değil. Al. Ee, sen üç tane aldın değil mi? Ben de üç tane aldım.
Hı hı.
Birini de sandığa koydum. Şimdi üç taneyle güzel bir şey yapacağım ben.
Bende yirmi sekiz tane kızıl redstone var.
Acaba istersen sen harca, istersen harcama, bu beni ilgilendirmez ama ben bir şey yapacağım kendime.
Niye kendine yapıyorsun?
Bir dakika. Hmm. Kendi eşyalarımla ve bak.
Bek. Ha.
Iron Big Sword.
Kaç, iki tane e, kaç tane oluyor?
Oha, vuruyor muymuş lan bu?
Tabii oğlum P V P
Sağ tıkla vuruyor. Hayır dur, sağ tıkla vuruyormuş.
vurma. E, kaç tane şey, bir tane iron gerekiyordu değil mi?
Hayır, üç.
Ha, hatırladım.
Şimdi e, bir de handle'ını yapacaksın. Handle'ını yapmak için
Ha, biliyorum sapını.
sapını sapını yapmak için bir demir.
Bende yirmi sekiz tane redstone var.
Tam versene yarısını falan. Bir şeylere bakacağım. Neler yapılıyor diye.
Al hepsini attım.
Tamam hadi ben yarısını chest'e koyarım, alırsın.
Yarısını niye koyuyorsun abi?
Ben çünkü bakacağım.
Yemek var mı?
Hala yok. Ve yapabileceğimiz şeyler
Sabah olmuş mu acaba?
olmuştur. Dışarı çıkmak akıllıca fikir.
Bakayım da.
Tam şu anda benim en güçlü kılıcım şey var.
Evet, sabah olmuş. Şimdi bu buradaki şeyleri, bütün şeyleri alalım. Ev, ev yapalım.
Bence bu... Hayır, burası şimdilik evimiz olsun. Yaptıktan sonra geliriz.
Abi waypoint, waypoint koy.
Yaptıktan sonra. Tamam hadi. X, Z, N, B, V, C, X, Q. Hayır dur, Q ile kılıcı attım.
Şey bir e, merdiven yapıyorum.
U, I, O. Hatırlamaya çalışıyorum, bekle.
Merdiven yapıyorum ben.
Hatırlamak dediğin tüm tuşlara basmak. Heh tamam, waypoint yapmayı şimdi hatırladım. Şimdi buraya C, C miydi, X miydi, V miydi? Olduğum yere. Evet, adımız ne olsun yani? Markanın adı. Bizim mağara.
Ev.
Ula. <laughs> Bizim mağara yazsak yeterli. Grup falan her şeyi tamam koy. Oldu değil mi?
Hı hı.
Waypoint nerede? Waypoint nerede gözüküyor?
Bir dakika. Gözükmüyor.
Gözükmüş olması lazım çünkü koydum. Bir dakika, ben biraz
Ben, sende gözüküyor mu?
ben biraz uzaklaşıp bakacağım.
Sende gözüküyor mu?
Haritayı aç, haritadan gözük gözüküyor olması lazım.
Haritadan gözükmüyor.
Abi gözüküyor haritadan.
Bir dakika.
Bizim mağara.
Waypoint bende gözükmüyor.
Sen de o zaman koy.
Ne- hangi tuşla?
M'ye basacaksın. M'ye basacaksın.
He.
Ondan sonra e, bizim yani e, waypoint yok koyacağın yere gelip sağ tıklayacaksın mouse'la.
Marker name diyor.
Evet, ismini koyacaksın oraya.
Ev. Grup. Grup.
Onlar onlar hep kalacak. Onlar aynı kalacak.
Tamam.
Tamamdır şimdi. Huhu. Bir dakika şimdi geldim.
Yalnız map niye kapanmıyor?
Ne?
Heh tamam kapandı. Oğlum sen nereye gittin?
Abi waypoint var, sorun yok.
Geldim.
Reklam gibi oldu. Waypoint.
T P attım.
O değil de şurada şey görüyor musun sen? Koyunu.
T P attım.
Ha, koyunu öldürdüm.
Oyuncu bulunamıyor diyor.
Yanlış yazmadım o zaman. Aa, Chocobo dur. Chocobo'yu öldürme. Burada Chocobo var. Ama dur. Yemeğe de ihtiyacımız var ki. Öldürmek zorunda kalacağız.
Geldim.
Yemeğe ihtiyacımız var çünkü. Çok tatlı şeyler ama öldüreceğiz.
Öldür ya.
Voleybol.
Aa, şeker, şeker kamışı buldum. Voleybol dedi ya.
Evet, voleybol diğer. O, Chocobo'lar çok güzel olur.
Değil mi? Voleybol. Voleybol. Ö, bir ileride bir tane daha var. Abi Iron'la dalma.
Abi iron iyidir.
İyidir de dalma.
Bir dakika ay, senin... Aa,
Ben, bende yemek yok. Aa burası neresi? Böyle taşlar maşlar var. Mezarlık.
tamam ben... Ne? Nerede? Ha, burası mı?
Gibi dedim.
Mezarlık değil. Mezarlıkta kötü şeyler olur. Hiç sevmiyorum. Abi ara sıra buraya mal gibi anıtlar koyuyorlar. Şimdi ben eve gireceğim hemen.
Ev nasıl? Ev mi yazıyoruz? T P.
Hayır.
T P.
Yürüyeceğiz. T P ev yazarsan eve ışınlanmazsın.
Yalnız. Ha tamam. Gördüm tamam.
Şimdi eve nereden giriliyordu? Ha, tam gördüm kapıyı. T P ev yazınca eve mi giriyorsun?
Hayır.
Ha.
T P adresi yazınca giriyorsun. Şunu kır abi. Şuraya blok koy. Hani gece düşerler düşerler.
Tamam. Şimdi
Gel biz sen de şeye gidelim.
karnım aç benim. Aç, olacak yemeği bekliyorum.
Bende de. Benimki de aç.
Tek bir yemeğim var ki.
Öf.
Benim full do ama benim full aç. Yani canım gidecek.
Ama Chocobo'dan da hiç yiyecek çıkmadı ha. Yani bir Chocobo'nun eti neden çıkmaz ki?
Hadi. E, indin mi?
Bir dakika, çıkıyorum yukarı.
Ha.
Ka- kapatmışsın da orayı.
Bir dakika, evin şeyleri. Dur. Şöyle yazalım. T P. Sen evin şeyini söylesene.
Koordinatlarını mı? Hayır.
Hı hı. Neden?
Abi ya gerek yok hem. Boşu boşuna hile yapmaya gerek yok. O da bir hileye giriyor. Ve zaten waypoint'imiz var. Boşu boşuna hile yapmaktan başka bir şey anlamına gelmiyor. Ne yazık ki.
O tarafı. Ha dur dur, bunları elleme, ben ben şey yapayım. Şu şeyleri, bitkileri ben kırayım.
Ben de çok seviyorum ki kırmayı.
Abi kalp gelecek bana, nereden biliyorsun? O Chocobo'nun yemeği benim.
Lan!
P V P V P açık mıydı?
Açıktı tabii ki de.
Abi P V P niye açıyorsun ya? Hadi T P ol.
Mal P V P kapatmayı bilmiyorum. Abi ya.
T P ol, her şeyi ben, her şey değil.
Kendi adım. Bir dakika. Senin biliyorum.
Kendi adını yazmana gerek. Atıyorum.
At eşyalarımı.
Abi her şey envanterde ya. Bu ne ya?
Iron da var.
Biliyorum. Bekle şunları atayım. Abi her şeyi yanında taşıma. Ha, keep inventory yazalım.
Hayır, keep inventory de bir hile. Hem o- oynamanın anlamı yok.
Abi herkes yazıyor.
Hayır, herkes yazmıyor dostum.
Herkes yazıyor.
Hileciler yazıyor.
Hı hı. Al. Hepsini.
Abi o zaman sen şey yaparsın. Şey dersin. Abi ya canım çok az al- e, abi ya karnım çok aç. En iyisi ben öleyim de. Sonra canım fulleniyor. Yapacaksın biliyorum çünkü. Tombstone alamadım mı? Of ya.
Kalp geldi bir tane. Çok havadan et düşmedi kanka. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Efendim. Tamam. Tamam kapatıyorum.
Yarın bilgisayarın bozulursa hiç şaşma. Bırak dediğim zaman bırakmıyorsun.
Bırak mı dediniz?
Laf söyleme, hadi bırak.
Tamam. Kapatıyorum ben.
Fark ettim. Ha, lanet olsun. Ben hala buradayım beyler. Ama ben de kapatıyorum çünkü Skype'tan çıktığımda sesim çok az geliyor. O yüzden bir dakika. O yüzden görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.